Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 TL ne öder serisiyle sizlerleyiz. Çok güzel oyunlar seçtim sizin için. Türkiye'nin en çok kazandıran sitelerinde yorumlara sizin için sabitledim. Hop, uzatma geldi. Gayet güzel bir başlangıç. Sweet Bonanza ile başlıyoruz. Toplamda 9 oyunumuz var. 2000 liralık bir kasayla geldik. Bir iki tanesinden kendiliğinden giriş yaptık. Geri kalanını da giriş yapmayınca satın aldık. Şöyle 15-20 spin çevirdim. Vermeyince satın aldım. 15-20 spin çevirdim. Verince devam ettik. Vermeyince satın aldım. O şekilde ilerledik. Umuyorum güzel bir kasayla ayrılırız. Ayrılamazsak da şansımıza küselim. Yapacak bir şey yok. Sizlerde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Şu oyunda da bir yüzüm gülmedi be. Bir yüzümüz gülür mü ya? Bir çarpan daha düşür. Düşürdü vallahi. Vallahi düşürdü. Güzel. Bunu satın almıştım. O yüzden 300 ödemesini bekliyorum en azından. Son spin ödemedi. Sweet Bonanza ayıp ettin, bizi kaybettin. Sıradaki oyunumuz Gates of Olympus'la devam ediyoruz. Geldik Gates of Olympus'a. Bunu da satın aldım. Ama güzel bir iki ara ödeme yaptı. Şöyle 30-40 lira, 50 lira falan ara ara ödemeler yaptı. Sonrasında baktım vermeyecek. Satın aldım ben de. Umarım güzel bir şeyler yakalarız. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönder şuraya çarpan be. Ya şöyle dede kolunu kaldırmadığı zaman çok sinir oluyorum arkadaşlar ya. Gerçekten böyle geriliyorum yani. Bak az önce orada 10 lira takla kazancı vardı. Çarpan gelmedi. Güzel. Devam. Azıcık daha devam. 7 çarpanımız oldu. Fena değil. 4 spin kaldı. Her an her şey olabilir. Böyle de ayrılabiliriz. Güzel bir kasayla da ayrılabiliriz. Şu kum saatleri, kupalar, taçlar, yüzükler bir şeyler patlarsa şayet güzel şeyler olacak ama Hadi 14 çarpan boşa götürme ya şunu. Bir tane güzel bir kasaya olmadı. İki oyundan 300 lirayla ayrılıyoruz. 600 harcadığım oyundan 300'le ayrılıyorum ya. Ayıp denen bir şey var. Gerçekten çok ayıp. Sıradaki oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Big Bass Splash. Bu oyunda satın alım yapmadım arkadaşlar. Bu oyunda çevirdim. Beni tanıyan arkadaşlar zaten bilirler. Balıkçıları ne kadar sevdiğimi. Telegram kanalındakiler özellikle çok iyi bilirler. Telegram'a da mutlaka bekliyoruz izleyen arkadaşları. Hadi. Hadi. Çok hızlı verdi burada. 3 liradan aşağı yukarı bir 12 spin falan ya çevirdim ya çevirmedim yani. Ama ödersin be. Balıkçılar öder ya. Hadi yok mu başka balıkçın? Ay altın balık mı geçti oradan? Bana mı öyle geldi? Görenler yorumlara gördüm yazsın. Hadi be, hadi be. Yapma böyle. Bırakma bizi burada. O kadar övdük. Lan zaten 40 lira 50 lira harcadım ben bu oyunu oynamak için. Bu oyunda da zarardayız. Bu oyunda da zarardayız. Kötü gidiyoruz arkadaşlar. Yorumlara bol şans yazmadığınız için çok kötü gidiyoruz. Bol şans yazmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Free Spin. Starlight Princess. Çarpık bacaklı. Göster kendini. Boşa atıyor bu da ya. Aha 4x ile beraber geldi. Gayet güzel. 3 de buradan 7. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Birinizden birinizin güzel bir şeyler ödemesi lazım. Hadi. Ya bu kadar boş geçemezsiniz ama ya. Ayıp ama ya. Adaletsiz oyunlar. Hain oyunlar. Kaldır şurada be. Çarpık bacaklı. Hadi. 16 lira oldu hadi. İşte bu be. 21 lira oldu. Çok güzelsin. Sensational. Yapıştır gelsin. Say say paraları say say say. Güzelsin. Oraya kaldırmasaydı ama çok üzülürdüm gerçekten. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu ablanın çoraplarının ikisi birbirinden farklı.
Hadi şimdi zamanı. Şimdi zamanı. Kaldır kolunu. İşte bu be. İşte bu be. Buradan güzel bir şeyler. Hoppa. Hoppa. Çok güzelsin. İşte bu be. İşte bu be. Bir oh dedirtti bize ya. O kadar da laf saydık karıya ama ödedi gene. Helal olsun. Devam ediyorum sıradaki oyunla. Hadi bakalım. Wild West Gold'la devam ediyoruz. Hadi bakalım. 10x ile başladık. 2 çarpan güzel oldu. Ay, uzatma vereydin. Ver bir tane de uzatma. Ver bir tane de uzatma. Versene lan. Ulan vermedi gene ya. 5x, 2x orada yatıyor ya kuzu gibi. Ver uzatma. Ver uzatma. Ver lan uzatma. Gene vermedi. Verme. Verme, Allah kahretmesin, verme. Lanet olsun, verme. Verme. 20x'li oyun bitir burada. Verme hiçbir şey. Ayıp ama ya. Ayıp ama ya. Yani 20x'li oyun mu biter? Ayıp. O Wild'ı da en son at. Geri zekalı kovboy ya. 73 lira. Ayıp ya gerçekten. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence çok ayıp. Devam ediyorum. Ve benim favori oyunlarımdan birisi olan Christmas Big Bass Bonanza ile devam ediyoruz arkadaşlar. Umuyorum bu oyun bir güzel ödeme yapar. 6 lira değil, daha güzel ödemeler yapar. 6 da değilmiş bu arada zaten. 9'muş pardon. Hakkını yedim. Aksakallı. Hadi. Spinlerin yarısı boşa gitti. Neredesin?
Lan 2 spin kaldı hadi. Lan kör olsan gelir bulursun ya şu ekranı. Kör olsan bulursun ya. 9 lira nedir ya? 9 lira nedir ya? Bu ayıbın da ağzına sıçtı. Neyse. Ağzımı bozmayayım. Ağzımı bozmayayım. Devam ediyorum. İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Bu son iki oyun çok rezil ödedi. Umarım burada aynı şeyi yaşamayız. Şu anda kasayı kurtarmak için 750 liraya, katlamak için çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Azıcık daha bir şeyler yapaydın iyiydi. Ay ay. Kurtaramayacağız galiba arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama yani oyunlar ödememek için elinden gelen her şeyi sonuna kadar yaptı. Yani 100 lira bile almadığımız kaç tane oyun oldu gerçekten takip edemedim. Bundan sonra son iki oyunumuz kalıyor arkadaşlar geriye. Onu da söylemiş olayım. Hadi. Öde bir şeyler be. 20 lira ödüyor ya. 20 lira ödüyor ya. Dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun? Çarpı 2'den başka da bir şey düşmüyor. Yok ya, bu da 20x ödedi bıraktı. Son iki oyuna devam. Bari sen öde be. Bari sen öde. Fruit Party. Bari sen öde. Hiç kimse bir şey ödemedi. Bari sen öde. Starlight Princess'ten başka kimse bir şey ödemedi ya. Hadi. Sen yap bari bir şeyler. Bundan sonraki diğer son oyunumuzda arkadaşlar Sweet Bonanza Dice yeni zar oyunu. Yani şurada kasayı kurtarsak artık oturup teşekkür edeceğim şu oyunlara.
Oraya çarpan bile atmıyor. Hop güzel. Güzel. Güzel, araya bir tane bir şey sıkıştırdı. 1500 yaptık sonunda. Azıcık daha devam edersen çok makbule geçer. Neyse. 1565 lirayla son oyunumuz olan Sweet Bonanza Dice'a geçiyorum. Sweet Bonanza Dice. Buradan bir 500 lira alamazsak zarardayız. Fazlasını alırsak da kârdayız. Ama oyunların gidişatına bakarsak çok da bir şey alacağız gibi gözükmüyor. Yine de son oyun son şans. Hadi be, birazcık devam et. Birazcık devam et. Çarpanlar güzel ama yetersiz. Son 3 spin. Hop, uzatma geldi. Son 8 spin. Oy, çok güzel ekrandı be. Aga be. Baksana 9 çarpan 10 çarpan sürekli bir şeyler geliyor ama. Çarpan gönder buraya be. Çarpan gönder buraya be. 2x çok düşük. Yapma be. Hadi. Mavi gönder. Pembeler geldi. Maviler gelsin. Mavi sarı geldi. Çok güzel. Oy, 10x daha düştü. Bebeğimsi. Hadi azıcık daha. 16 çarpan. Güzel. 373. Bir 100 lira falan daha lazım. Artı 5 daha geldi. Ulan gider ayak. Kurtardık mı bir tarafımızı? Oy, maviler de geldi. Pembeler de geldi. Çarpan. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Harikasın sen be. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 666 kırdık şeytanın bacağını. Kırdık şeytanın bacağını.
Ay ay ne gerildim be. Ne gerildim be. Son oyun dedik. Sweet Bonanza Dice dedik. Yaptı gene güzellik. Gider ayak yaptı güzelliğini. Oh mis. Mis. Gayet güzel. Gayet güzel. 2500 liraya yakın. 2480 lira. 2500 sayılır artık o. Hatta şu 3 lirayı da aradan çıkartayım. Gayet güzel. Ufacık bir karla ayrılıyoruz arkadaşlar. Neşem yerine geldi ve son saniye. Oh, kendinize iyi bakın. Telegram'da görüşmek üzere. Telegram linkini yorumlara sabitledim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.